Selamünaleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina Destur. Ve la inşallah fazla sen Şeyh Muhammed Hakkani tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavunu bil birri ve takva ve la taavunu alel ismi vel udvan. Sadakallahu azim. İyiliğe yardımcı olun diyor Allah Azze ve Celle. Kötülüğe yardımcı olmayın. Sakın yardımcı olmayın diyor. Bu ne manaya geliyor? Geliyor bu. Bazı insanlar dua et, bizim kardeş, oğul, koca filan, bunlar e, kumar oynuyor. Kumar oynayan, onun ilacı nedir? Kumarın ilacı yoktur maalesef. Allah kimseye bulaştırmasın. Ama bulaştı mı kurtuluş yok ondan. Ama onun e, ilacı para vermemek. İşte ağlıyor, zırlıyor diyor. E, zorla istiyor. Vermeyeceksin. Ne yaparsa yapsın o parayı vermeyeceksin. Çünkü senin hem haram işlemeye yardımcı oluyorsun, hem kendi malını getiriyor, hem ona günah işlettiriyorsun. Yani bu büyük bir kötülüktür. İslam alemini mahvetmişler bu kumar meselesiyle. Her tarafta bitiyorlar. Evin içinde, dışında şeytan acayip olmuş bu ahir zamanda. Onun için onun ilacı dediğimiz gibi <coughs> ona para vermemek. Çünkü para verince sen de o günaha müşteri, ortak oluyorsun, şerik oluyorsun. O günaha yapmasına yardımcı olmuş oluyorsun. Ondan sonra temiz parayı pis ediyorsun. Pis para ortalıkta dolaşıyor. Ondan ona, ondan ona her taraf haram oluyor, kötü oluyor.
Bu mühim bir şeydir. Acıyor bazen. Acıma, günah yapana acıyacaksın, günah yaptırmayacaksın. Günah acıp daha fazla günah yaptırmaya gerek yok. Buna dikkat etmek lazım. Duayla muayla da olmaz. Bu öyle bir illettir ki Allah muhafaza etsin. Her, her şeyden daha beterdir. Her şeyi tövbe edebiliyor insan ama bu şey bir bulaştı mı ne mal bırakıyor, ne ev bırakıyor, ne bark bırakıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Onun için dikkat etmek lazım. Yani bu dediğimiz gibi her türlü şeyden daha e, tehlikeli bir şeydir. Onun için dikkat etmek lazım. Bu yapanlara yardımcı olmayın. Bunlar e, dua dediğimiz gibi dua milyarda bir tutsa olur ama normal şey kumarın hiçbir ilacı yok. Onun ilacı el, Kur'an'ımız ve la tu'tu sefa'a amvalakum ve la tu'tu sefa'a amvalakum diyor Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. Sefihlere paranızı vermeyin. Bunlar sefihtir. Sefih dedi hani buna güvenilmez. Hiçbir şeyine kefil olunmaz. Onun için de öyledir. Allah'ın emrine karşı gelmeyin. Allah'ın emrine itaat edin. Günah işlememesine için yardımcı olun inşallah. Allah kurtarsın. Allah bulaştırmasın. Aman Allah tevfik. El Fatiha.